بسم الله الرحمن الرحيم.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
Ebedi hayatını temin edecek şeyleri elde etmeye daha ziyade çalışmalıdır. Yoksa dünyevi nimetler çok kere insanı gaflete, isyana sevk eder. Hele bunlar gayri meşru surette elde edilirse veya şerre sarf olunursa sahibi için birer felaket sebebi olur. Binaenaleyh insan uyanık olmalıdır. Fani bir varlık uğrunda ebedi hayatını feda etmemelidir. Bunun şükrünü ifa için muhtaç olanlara yardımdan da geri kalmasın ve bu servetini ebedi selamet ve saadeti temine bir vesile kılsın. Başarı Cenab-ı Hak'tandır.